otuzuncu haftadan selamlar. Her haftamda çektiğim gibi bugün de otuzuncu haftamı çekeceğim. Karnım bu şekilde. Kızlar, otuzuncu haftada bebiş lahana gibiymiş. Ay çok tatlı. Çabuk büyümeye başlıyormuş. Kilosu da bir kilo beş yüz gram. Boyu kırk santim. Anne karnındaki su çoğalmaya başlıyor. Bir de bu zamanda bebiş yanındaki şeyleri bulanık bulanık görmeye başlıyormuş. Sesleri de güzel duymaya başlıyormuş. Bu haftada yani bebişin hepsi vücudu oluşmuş. Peki ben bu haftada kendimi nasıl hissediyorum? Tabii ki de her kadının hamileliği farklı geçiyor. Benimki de bu şekil geçiyor. Bende arada mide bulantısı oluyor. Peki sizde oluyor mu? Ayaklarıma, bacaklarıma kramp giriyor. Bir de burun kanaması, diş kanaması başladı bende. Hepsi vitaminler içiyorum ama yine de bu şekil oluyor. Neden öyle bilmiyorum. Bundan başka bir değişiklik yok bende. Hepsi aynı. Ben küçük bir çocuğum olduğu için zaman çabuk geçiyor. Sizinki nasıl acaba bilmiyorum. Ama yine de ne zaman doğuracağım diye bekliyorum. Çabuk doğurmak istiyorum kızlar. Doğurmaya da korkuyorum. Allah bir kolay doğum nasip etsin inşallah. Sonra iki çocuk annesi rutinimiz başlıyor. <laughs> Doktorlar bana normal doğum dedi. Çok şükür. Doğum tarihim de Kasım'ın ortasına geliyor. Yani iki ay sonra. Benim information'ım bu kadar. otuzuncu haftaya. Peki sizde nasıl geçiyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bye. Bye.